Azrail ne zaman yaratıldı ve Azrail ne zaman insanların canını almaya başladı? Bugün özelden gelen bir başka soruyu hep birlikte cevaplamaya çalışacağız. Secde suresinde Rabbimiz Azrail'in direkt ismi olarak geçmese de ölüm meleği şeklinde vakti zamanı geldiğinde eceli yetenlerin canını alacağını bize Kur'an-ı Kerim'de bütüncül bakıldığında bildiriyor zaten. Ve Hicr suresinde de insanların Hz. Adem'le başlayan imtihan dünyasında canlarını almak Azrail meleğinin, yani o ölüm meleğinin vazifesi. Yalnız şunu unutulmamalı ki cinler insanlardan önce var olan varlıklar olduğu için, onlar da akıl ve şuur sahibi oldukları için onların da insanlar gibi doğum tarihleri ve vefat tarihleri var. Onlar insanlardan uzun yaşasalar da onların da ecelini geldiği zaman, vakti zamanı geldiği zaman Azrail meleği alıyor. Dolayısıyla da Azrail meleği öncelerde de vardı. Hazreti Adem'le birlikte insanların ruhlarını almaya başladı. Çünkü ilk nesil Hazreti Adem'le birlikte başladığı için, cinler daha önceden var oldukları için onların da ömürleri, vakitleri geldikleri zaman onların da canını alıyordu. Bütüncül bakıldığında soruya el cevap verilecek şey şudur. Cinler daha önceden yaşıyorlardı insanlıktan önce ve onların da canını Azrail alıyordu. Hazreti Adem'den bu yana da İnsanoğlunun ruhunu Azrail, yani ölüm meleği, meleküt mevt diye geçer. Azrail aleyhisselam alıyor. Bu tarz videoları, bir ayetin tefsirini hep birlikte öğrenmek istiyorsak sorularınızı sorabilirsiniz. Beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve sevdiklerinize paylaşarak hep birlikte öğrenmeyi unutmayalım. Allah'a emanet olunuz. Vesselam.